Bugün muhtarlarımızla beraberiz. İlimizde yirmi dört tanesi mahalle muhtarı olmak üzere altmış bir adet muhtarımız bulunuyor. Merkezimizden bahsediyorum. Muhtarlık bugün itibariyle, bu yıl itibariyle yüz doksan yıllık bir geçmişe sahip. Aslında ilk olarak bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında kurulan ancak bin sekiz yüz otuz üçte ülke genelinde uygulanan bir teşkilat. Mahallenin, esnafın, köyün, köylünün, sokağın nabzını tutan, en ufak bir ihtiyaç halinde yanlarında olan, devletle sokaktaki, hanedeki bireyin arasındaki köprüyü oluşturan muhtarlarımız elbette yüz doksan yıllık bu geçmişe büyük bir saygıyla, büyük bir hürmetle, büyük bir itibarla hizmetlerine devam ediyor. Ben öncelikle sözün başında yakın zamanda yaşadığımız deprem felaketinde de bugüne kadar görevini yapmış olan ve bu esnada hayatını kaybeden muhtarlarımıza da Allah'tan rahmet dilemek istiyorum. Kendimden de biraz bahsetmem gerekiyor. Avukat Tarık Hatipler, bin dokuz yüz seksen dokuz Edirne merkez doğumluyum. Yaklaşık on on iki yıldan beri teşkilatlarda muhtelif görevler alıyorum. İlk olarak İstanbul Bayrampaşa'da başladığımız teşkilatçılığımıza daha sonra iki bin on altı yılında Edirne İl Gençlik Kolları Başkanı olarak, iki bin on sekiz yılında yapılan kongreyle Genel Merkez M K K üyesi, Gençlik Kolları M K K üyesi olarak devam ettik ve hemen akabinde Genel Merkez Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcılığı sıfatıyla görevimizi sürdürdük. iki bin yirmi bir yılında yaş haddinden dolayı Gençlik Kolları'na veda ettikten sonra yapılan kongreyle birlikte şu anda halen Genel Merkez İnsan Hakları Birim Başkan Yardımcısı olarak Ankara'da görevimize devam ediyoruz. Ama evimizi, yurdumuzu, işimizi burada sürdürürken Ankara'ya git gel yaparak bu görevimize devam ediyoruz. Tabii Cumhurbaşkanımızın yirmi iki yıllık iktidarımızda bilhassa muhtarlarımıza yönelik kazanımlarından hem il başkanımız hem diğer vekil aday arkadaşlarımız, vekillerimiz bahsettiler. Ben de kısaca birkaç şeye değinmek istiyorum. Öncelikle iki bin on beş yılında ilan edilerek on dokuz Ekim Muhtarlar Günü yine bu dönemde hayata geçirildi. Bunun haricinde yapılan iyileştirmeler, yasal düzenlemeler Herhalde hissedilir seviyede muhtarlarımıza yapılan iyileştirmeleri yaşadık, tecrübe ettik, görüyoruz. İnanıyoruz ki bundan sonraki süreçte de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yine muhtarlarımıza yönelik olarak yapılacak olan çalışmalar sürdürülecek ve devam edilecektir. Bizler bir yola çıktık. AK Parti ailesinin Edirne ilimizde daha fazla vekille Ankara'da temsil edilebilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Bunca yıllık teşkilat geçmişimizde, bunca yıllık Edirneliliğimizde dikkat ettik ki buraya yapılan hizmetler, buraya getirilen hizmetler hep her zaman bir eksiklik içerisinde kaldı. Belediye anlamında, yerel yönetimler anlamında maalesef sınıfta kaldığımız bir şehirde yaşıyoruz. Bizim sevdamız, bizim derdimiz, bizim düşüncemiz bu şehre dair. Bu şehrin daha iyi olmasına dair. İnanıyoruz ki bu şehir çok daha iyisine layık, çok daha iyi seviyede yönetilmeye ve hizmetler almaya layık. Bu şuurla ikinci sıradan bizleri aday gösteren Cumhurbaşkanımıza hem bir teşekkür anlamında hem de bu şehre olan sorumluluğumuzu yerine getirmek anlamında bir mücadele veriyoruz. İnşallah muhtarlarımızın da destekleriyle biz Edirne'den en az iki vekille Ankara'da ilimizi temsil etmek istiyoruz. AK Parti'nin yirmi bir yılda yaptıkları, yirmi iki yılda yaptıkları Cumhurbaşkanımızın verdiği tüm vaatleri tek tek yerine getirdiği, hatta daha fazlasını hayata geçirdiğine hep beraber şahitlik ettik. Karşımızda resmiyette altı ama gayri resmide kaç olduğunu bilmediğimiz bir ittifak grubu var. Bizler Cumhurbaşkanımızın, AK Parti'mizin bugüne kadar neler yaptığını ve bundan sonra neler yapacağını çok iyi biliyoruz. Derdi Türkiye olan, derdi millet olan, derdi memleket olan Cumhurbaşkanımızın yapacaklarını çok iyi biliyoruz. Karşı taraftaki ittifak grubunun iktidara gelmesi durumundaysa ne yapmayacağını da çok iyi biliyoruz. Karşı taraftaki ittifak grubunun bu ülkeyi yönetmek, bu ülkeye hizmet etmek, bu insanlara bir değer vermek gibi bir derdi maalesef yok. Bu ülkeyi yönetmeyeceklerini çok çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla diyoruz ki doğru adımlarla, doğru adamla biz yolumuza devam edelim. Bu şuur ve bilinçle Edirne'de seçilebilecek tek yerden, seçilebilecek yerden e, milletvekili adayı olan, Edirne merkez doğumlu olan tek aday olarak sizlerden de destek istiyorum. İnşallah on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde de ikinci olarak geçtiğimiz günlerde kutladığımız Ramazan bayramımız gibi ikinci olarak bir bayramı tekrardan kutlamak istiyoruz. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun.